Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Süper onedio testlerine hepiniz hoş geldiniz. Gençler, bugün sizlerle onedio testleri çözeceğiz. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın ve yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Sabah da yine 195 challenge geldi. Onları da izleyin gençler. Şimdi hiç bekletmiyorum sizleri. Şimdiden hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun ama Kurban Bayramı'nda da yine videolarımız gelecek. Orada da yine tebrik ederim gençler. Boom dedik, oyun ekranımız geldi. Tercih ettiğin bilgisayar oyunlarına göre seni sana anlatıyoruz. Hadi bakayım. Aksiyon oyunlarından birini seç. Assassin's oynadım, Far Cry oynadım, GTA oynadım, Uncharted oynadım arkadaşlar. Ama GTA tabii ki vazgeçilmez. FIFA'cı mısın, PES'ci mi? FIFA'cıydım ama artık PES'ciyim. Tabancana susturucunu tak ve bir gizlilik oyunu seç. Dishonored oynamadım. Metal Gear oynamadım. Metal Gear biraz oynadım. Thief oynadım. Çok hoşuma gitmedi. Splinter Cell çok oynadım çocukluğumda. O yüzden Splinter Cell diyeceğim. Bu MOBA oyunlarından hangisini seçersin? Gençler, Dota 2 hiç oynamadım. League of Legends hiç oynamadım. Heroes of the Storm hiç oynamadım. Smite hiç oynamadım. O yüzden piyasanın en iyi oyunu LoL'u söylüyorum. En bildiğim. Birazdan nostalji yapalım. Pac-Man oynadım. Bunu çok oynardım. Bizim bilgisayarda arkadaşlar eskiden bir internet falan yoktu. Oyun bilgisayarın içinde bu pinball yüklüydü. Bunu oynuyorduk. Super Mario ile ömrüm geçti. DX Ball tanıdık gelmedi ama kesin oynamışımdır. Gençler, burada tabii ki efsanem Super Mario ile çok oynadım. Yetenek, eğlence ve reflekslerin konuştuğu bu FPS oyunlarından birini seç. Battlefield oynadım. Call of Duty oynadım. Overwatch oynamadım. Counter Strike çok oynadım ve aralarında tek geçerim. Son günlerde hızla popülerliğini arttıran e-spor oyunlarının atası diyebileceğimiz strateji oyunlarından birini seç. Arkadaşlar, StarCraft hiç oynamadım. Warcraft'ı hiç oynamadım. Red Alert 2'yi, Command Conquer bunu biraz oynadım ama Age of Empires'ı yıllarca oynadım. Ömrüm geçti. O yüzden Age of Empires. Korku oyunlarından Outlast'ı oynadım. Alan Wake'i oynamadım. Silent Hill oynamadım. Resident Evil oynadım. Ama Outlast en korkuncuydu. Belki de en çok onu oynadığım içindir. Sosyal durumunuzu offline eden bu MMO oyunlarından hangisi? Knight Online oynamadım. Bunları hiç oynamadım arkadaşlar, bu tarz oyunlar. Ama en çok ismini bildiğim World of Warcraft olsun.
7'den 70'e herkesin bir dönem oynadığı tarayıcı oyunlarından biri. Bunu biliyorum ama oynamadım. Town of Salem. Bu şu altın topladığımız oyun muydu? Bilmiyorum. Arkadaşlar bu oyunların hiçbiri tanıdık gelmedi. O yüzden bunu şansa tıkladım. Adeta yaşayarak oynadığımız bu simülasyon oyunlardan hangisi? Zoo Tycoon hiç oynamadım. Euro Truck Simulator tabi oynadım. Çok güzel. Sims'i biliyorum. Sevmem. O yüzden Euro Truck. Oynarken zamanın nasıl geçtiğini anlayamadığınız bu RPG oyunlarından hangisi? Fallout 2 hiç oynamadım. Witcher oynadım, güzel. Mass Effect oynamadım. Skyrim. Arkadaşlar ben The Witcher diyeceğim. Sen oyunları oynamakla kalmıyorsun, adeta yaşıyorsun. Teşekkürler kardeş. Teşekkürler kardeş. Bilgin, emeğin, birikimin ne kadar iyi bir oyuncu olduğunun kanıtı. Teşekkürler kardeş. Oyunlarda karşına çıkan sinematikleri geçmiyorsun. Verilenleri okuyup, öğrenip olması gerektiği gibi oynuyorsun. Arkadaşlarınla oynadığın oyunlar hakkında konuşmaktan hoşlanıyorsun. Hatta bazen onlar sıkılıyor ama sen anlatmaya devam ediyorsun. Yani kısaca oynadığın oyunun hakkını fazlasıyla veriyorsun diyebilirim. Keşke herkes senin gibi bir oyuncu olsa. Unutmadan şunu da ekleyeyim. Ne istediğini bilen bir insansın. Teşekkürler Türkiye. Teşekkürler onedio. Teşekkür ediyorum kardeş. Arkadaşlar güzel cevap çıktı. Devam. Bu popüler oyunlardan kaç tanesini oynadın? Seç bakalım. Tetris oynadım, Pac-Man oynadım, Solitaire oynadım, Snake telefonda çok oynadım, Mayın Tarlası oynadım, Super Mario oynadım, Sims hiç oynamadım. Bunu oynadım. Fruit Ninja ile ömrümüz geçti iPhone'da. Temple Run'la ömrüm geçti. Angry Birds çocukluklarım. Bunlar hep çocukluğumun oyunu. Guitar Hero çocukluğumun oyunu. Candy Crush çocukluğumun oyunu. Fortnite oynadım. Minecraft oynadım. Call of Duty oynadım. GTA oynadım. Pokemon Go'da oynadım. Hatta videosu bile var. Yazın Pokemon Go diye gençler. Almanya'da Pokemon tutuyorum. Sonucu göster. Sen oyun bağımlısısın. Ben YouTube bağımlısıyım kardeş. <laughs> Arkadaşlar hepsini %90'ı YouTube için oynadığım oyunlar. Oyun oynamadığın zaman elin ayağın titriyor. Komşularda, markette arkadaşlarınla tek konuştuğun şey oyun. Oyun damardan enjekte edilse alacak haldesin. Kimse seni anlamıyor sanıyorsun ama yanılıyorsun. Biz anlıyoruz. Sen geleceğin insanısın. Arkadaşlar harbiden ama eskiden daha çoktu. Artık daha çok biraz YouTube için oldu. Meslek odaklı oynuyorum. Ama eskiden oyun hastasıydım. Çocukluğum hep oyunlarla geçti. Evet. Bilgisayar oyunlarına ne kadar hakimsin? Bu gömlekli arkadaş hangi oyunun kahramanıydı? Tabii ki GTA.
Ya bu silahlı adam Counter Strike. Bu güzel kadın Need for Speed. Gençler siz de yapın bakalım. Pelerinli savaşçı cevaplayın. Tabii ki Assassin's Creed. Savaşçı Lordlar. Ana bunlar bana tanıdık gelmedi. Watch Dogs değil. Half-Life değil. Stronghold Crusader hiç duymadım. Lord of the Rings değil bu. Ya futbol oyunu. Arkadaşlar bu PES mi FIFA mı? EA Sports yazıyor yani FIFA. Ya bu ince büyüttüğün ülke. Ya bu ince ince büyüttüğün ülke. Age of Empires. Evet. Bu silahlı grup hangi oyundaydı? Counter Strike değil. Diablo değil. Clash of Clans değil. Left 4 Dead. Ya bu kılıçlı yiğit. Arkadaşlar tabii ki biliyorum Prince of Persia. Ya bu sert ve çekici kadın. Ömrümüz geçti bu kadınla, Lara Croft. YouTube'da da çok çektim oyunlarını. Tomb Raider. Ya bu bir grup asker. Arkadaşlar Call of Duty değil. Assassin's Medal of Honor. Aa, Call of Duty'ymiş. Çıkaramadım. İlk bir tane yanlışım oldu be. Ya bu gizemli adam. Arkadaşlar bu mafya. Ya bu sahne. Bu metin. World of Warcraft, Red Alert, Diablo, League of Legends. Abo hiç bilmediğim yerden geldi. Ben Metin 2 derdim. O yüzden o zaman ah World of Warcraft'mış be. Ya bu farklı özellikleri olanlar. Call of Duty değil, Far Cry değil, Dota da değil. O zaman yo Dota mı? Evet. Ya bu oyun tabii ki Minecraft. Bu da Far Cry 4. Bunu YouTube'da çektim gençler. YouTube'a ilk başladığım serilerdendi. Bu sahne hangi oyundaydı? Sims tabii ki. Şu şeyinden bile tanırım. Gümüş şey renginden. Bu savaş sahneleri hangi oyunda vardı? Call of Duty değil. Knight Online değil. Stronghold Crusader, Rome Total War. Stronghold Crusader, Rome Total War. Hangisi gençler? Rome diyeceğim. Ah tuttu. Bu yollar tabii ki Euro Truck Simulator. Bu savaşçı hangi oyunun kahramanıydı? Mount and Blade olması lazım. Bu tarla oyununun adı neydi? Farming Simulator. Bu karakter ve benzerleri hangi oyunda vardır? Gençler bu yine Metin'e benziyor ya. Assassin's değil. Dota değil. Knight Online o zaman aynen. Bu savaşçı hangi oyuna aittir? Age of Empires değil.
Lord of the Rings değil. Dark Souls 3 mü? Onu diyelim. Evet, tuttu. Gözlüklü adam tabii ki Half-Life. Ya bu sakalı dede Lord of the şey arkadaşlar bu sefer. Yüzüklerin Efendisi. Oyununu oynamadım ama filmlerden biliyorum. 25 sorudan 23 tanesine doğru cevap verdin. Dı dı dı. Dı dı dı. Dı dı dı. Arkadaşlar neredeyse %95'lerdeyim be. Boom. Oyundaki tercihlerine göre hangi tip PUBG Mobile oyuncususun? Hadi bakalım. İlk olarak nasıl savaşacağını seç. Tek oyunculu Hasan abiyle ikili mod. Şimdi de mücadele etmek istediğin Erangel'i hiç sevmem. Sanhok'u severim. Vikendi en sevdiğim. Miramar'ı hiç sevmem. Vikendi'yi en çok seviyorum arkadaşlar. Livik'i de seviyorum ama Livik yok. Loot zamanı başladı. Tabii ki arkadaşlar vazgeçilmezim M416. En sevdiğim. Ve bir de keskin nişancı. Hiç oynamam keskin nişancıyla ama en sevdiğim kar. Arabayla haritada gezerken üzerine ateş açılırsa ne yaparsın? Arabayla güvenli bir bölgeye kaçarım olabilir. Arabayı durdurur karşılık veririm olabilir. Arabayı üzerine sürerim yok. Arabayı biraz uzağa çekip yok. Arkadaşlar ya durdurur karşılık veririm ya da kaçarım. Yani durumuna göre ama ben durdurup karşılık veririm diyeyim. Uçaktan hava yardımı atıldığında genelde nasıl reaksiyon alırsın? Hemen hava yardımına giderim ara sıra. Hava yardımını gözetleyebileceğim bir noktaya konuşlarım yok. Hiç oralı olmam, ölmeye niyetim yok ara sıra. Araba bulursam hızlıca yardımı alır kaçarım. Ha, araba bulursam alırım kaçarım. Aynen en iyi bu oldu bence. Son olarak oyunun sonlarında birkaç kişi ya da takım kaldınız diyelim. Nasıl bir strateji izlersin? Yere atıp pusu kurarım. Yo. Sürekli hareket ederek düşmanların yerini tespit ederim. Hayır. Güvenli bir yere saklanıp kalanların birbirlerini öldürmelerini beklerim. Evet. Ateş ederek yerimi belli ederim. Yok. Üçüncü diyorum gençler. Sen çatışmayı seven oyuncusun. Tercihlerine göre sen çatışmanın heyecanını çok seven bir oyuncusun. Çok iyi silahlar bulamamış olsan bile elindekilerle çatışmaktan çekinmiyorsun. Çünkü cesur bir savaşçısın. Hadi bakalım arkadaşlar, bu PUBG reklamı almışlar, onu da fark ettim ha. Götürüyorlar işi. Gençler, görmüş olduğunuz gibi oyun bulmacaları çözdük. Sizler de çözün. Oyunları çok iyi bildiğimi fark ettim. Çok oyunu oynadığımı fark ettim. Oyun arkadaşlar bakın 25 sorudan 23'ünü falan bildik. Yani bence tatlı, hoş, güzel bir bulmacaydı. Sizler de oynayın, yorumlara yazın bakalım neler çıkarttınız. Şimdiden herkesin bayramı mübarek olsun gençler. Buraya koyduğum videoları izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.